Merhaba sevgili dostlar, artık böyle sıcak olduğundan dolayı yaz içecekleri hazırlıyorum. Hemen böyle çekirdeksiz karpuzlarım var. Çekirdeksiz karpuzumu böyle burayı attım. Atıyorum daha doğrusu, böyle attım. Ardından bunu böyle eziyorum. Ezdikten sonra üzerine buz atıyorum. Diğer taraftan da hemen burayı karpuzumu atıyorum rondoma. Evet, rondoma karpuzumu attım. Ve üzerine süt atıyorum ve hemen rondodan geçiriyorum. Ve bugün nefis bir karpuzlu bir soğuk içecek hazırlıyorum. Hemen sütümü döküyoruz. Evet, 1 litre yakın süt kullanacağım ve nefis bir karpuzlu harika bir içecek oluyor. Gördüğünüz karpuzu hemen ezdikten sonra üzerine hemen buzunu atıyorum. Ve buzu attıktan sonra ki işlem. Ve karpuzlu süt karışımı, hemen onu da böyle döküyorum burayı. Olay bitiyor ve harika bir lezzet. Mis gibi oldu. Yeni bir videoda görüşelim. Hoşçakalın. Yeni bir tatlar, mis gibi tatlar.